Selam sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ürünümüz bir kulaküstü kulaklık. A yüz bir'de satılan Piranha marka bir kulaklık satın aldım. Taksitle aldım. altı taksitle iki yüz doksan T L gibi bir rakam ödedim. Fiyatı oldukça ucuz. Bakalım AirPods replikası bir ürün olduğu için acaba kalitesi nasıl, sesi nasıl veriyor? Bunları deneyeceğiz. Neden aldım? Açıkçası hem bir inceleme olsun hem de çocukların eline vermeye, onlar da müzik dinliyor. Sonuçta biz takınca onlar da istiyor. Çocuklarım biraz bununla vakit geçirsin. Ürünün değerini anlayana kadar, yani bir ürün kırılıp <laughs> üzülmektense böyle bir ürünü kırmalarını tercih ettim. Yine siz de çocuğunuza bir hediye olarak düşünebilirsiniz. Yetişkinler için de görüntü amaçlı kullananlar olabilir ama tavsiye etmem o konuda. Yani bu ürünü uygun fiyatından dolayı size tavsiye edebilirim. Şimdi hemen kutusunu açıp ürünü de yakından detaylı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ürün wireless, yani kablosuz bir kulaklık. Telefon görüşmesi var, yani mikrofonu var. Bu iyi bir şey. Bakalım sesi de nasıl kayıt ediyor, onu da deneyeceğiz. Şöyle hemen bir kutumuzu açıyoruz. Ve kulaklığımız, kulaklığımızın yanında bir kitapçığımız ve bir de Type C'den şarj olduğuna dair ufak küçük bir kablomuz çıktı. Parlak bir yüzeyi var. Plastik tabii ki. Burada herhangi bir böyle amortisörlü bir sistem yok ama ayarlanma özelliği olduğu belli. Biraz sert. Üst taraf ince bir plastikten oluşuyor. Herhangi bir delikli bir yapısı yok. Genel olarak görüntüsü benziyor. E, tuşları parlak. İç taraflar yumuşak. Dokusu falan fena değil gibi görünüyor. Bakalım kafamıza takınca nasıl görünüyor? Sağ sol diye belirtilmiş mi diye bakıyorum. Herhangi bir e, right left diye bir belirti yok. Alt tarafta Type C üç buçukluk jack girişini görüyorum. Bir tane mikrofon deliği var. Şimdilik bu kadar. Tuşlar arkaya gelsin diye şöyle takacağım ben. Evet, kulağı iyice sarıyor. Görüntüsü de şu anda kafamda bu şekilde. Parlak bir kulaklık takıyor gibiyim. Hemen bir şarjı var mı yok mu diye kontrol edip ürünü test edeceğim. Şu anda kulaklığı bilgisayara bağladım ve oradan bir müzik açtım. Şu anda maksimum seste.
Maksimum seste gayet güzel baslar veriyor. Ee, ama maksimum seste biraz cızırtılar da duymadım değil. Yani maksimum seviyesi bile fena değil diyebiliriz. Ama müzik gayet hoş dinleniliyor. Basları da olduğu görünüyor. Kutusunun üstünde de ekstra bas özelliği olduğu da yazılmış zaten. Şimdi bir de mikrofon testi yapacağım.
Evet, şimdi sesimi buradan duyuyorsunuz. Kulaklığın mikrofonundan bilgisayara şu anda ses kaydı yapıyorum. Odadayım. Herhangi bir dışarıdan bir gürültü yok. Zaten bu cihazda, bu kulaklıkta gürültü engelleme yani A N C desteği yok. Öyle bir belirti yapılmamış. Sesimi nasıl kaydediyor hiç bilmiyorum. Şu anda bir telefonuma da bildirim geldi. Bakalım onları nasıl kaydetmiş.
Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Ürünümüzü inceledik, mikrofon testi yaptık, müzik dinledim. Müzik açısından bir sorun yok ama mikrofonun iyi olmasını beklemiyordum. Biraz değişik bir ses kaydı yaptı. Yani farklı gürültüler ve sesi kaydetmediği anlardaki boşluktaki sesi falan iyi değil. Ama mikrofonu var mı? Var. Yine bir görüşme yapılabilir. Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi vesaire yapabilirsiniz. Müziği fena değildi. Basları oldukça iyi. Yine müzikte de benim kulaklıklarda bazı kulaklıklar yapıyor bunu. Sevmediğim bir şey. Müzik çalmadığı anda aktifse boştayken bir frekans sesi gibi bir ses yapıyor. Bu kulaklıkta da o var. Zaten yüksek bütçeli bir kulaklık almadıysanız bu ses genelde çoğunda oluyor. Bunları aktardım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Uygun fiyatlı bu kulaklığı da yine video başında bahsettiğim kişiler için özellikle uygun olabilir. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.